on üç Şubat iki bin yirmi dört nihayet bademler çiçek açmış. Çalışıyor arılar. Bu yılın ilk çiçekleri. Yaban gülleri de açmış burada. Dorişki. Dora. Yakala Dora'yı. Yakaladım, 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 yakaladım. <laughs> Dora. Cam Dora. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Yakaladım Dora'yı, yakaladım. Yakaladım, yakaladım. Yakaladım. Hemen geliyorum Dora. Yakaladım. <laughs> Artık bahar gelmiş. Yolda gelirken bademleri de gördük. Kertenkeleler de çıkmış. Biliyorsunuz.
Salıncak.
İyi, hadi bakalım.
İki. Olmadı. Üç.
Taş bağlamanız gerekmiyor mu ucuna?
Gerek yok ki taş.
Taş bağlarsan daha rahat yapılır.
Olmaz olmaz. Üç. Oh. Tanır tabii, niye tanımasın?
Şu ağaç biraz kurumuş. Gübre atınca faydası olacak mı bakalım?
O şey değil mi? Delice.
Yo, yo, değil değil. O dalı kesilmesi lazım. İlaçlar bunlar. Karıştırdık az önce. İkisini bir arada şeklinde.
Ne yapıyoruz şimdi böyle? Karıştırıyor muyuz?
Evet, karıştırıyoruz.
Patlak patlak yüzü yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek, tabanca.
Sütlü çörek.
Şimdi kazma işini bitirdik. Şöyle Elif'le dayısı gübre atıyor. Gösterelim. Tam bu zamanlar zeytine atılması gereken iki farklı gübreymiş. Biz de sonra sonra öğrendik. beş milyonluk gübre aldık. Bakalım beş milyonluk yağ alacak mıyız? <laughs>
Bizim işçilikleri saymıyorsun ya.
Değil mi? İşçiliği zaten saymıyoruz.
İşte buradan aşağısı atıldı da.
Ondan iki kap mı dökeceksin?
Ağaç başına bir kilo.
O yarım kilo mu oluyor o?
Bu yarım kilo.
Hmm. Şimdi ne yapacağız? Bunu üstünü örtecek miyiz? Kazmayla.
Tabii.
Anladım.
Kapatırsak daha güzel olur.
Yarın güya yağmur gelecek. O nedenle bugün gübreyi bitirmemiz lazım. Üstünü örtmemizin nedeni de güneş ışınları gübreyi bozmasın diye hafif toprakla örtmemiz gerekiyormuş. Resim mi çizdin? Aferin. Hadi dayına yardım etmiyor mu? Yürü bir de sen dök hadi.
Ben de dökeyim. Bunlar benimdir. Ben dökeyim.
Aferin Elif. Bravo. İnekleri ve kuzuları olanlar var. Şurada ileride bir köy var. O köyden getiriyorlar sanırım. Burada salıncaklarımız vardı.
Tavuk kümesi falan vardı ama tabii kısa bir süreliğine ara verdik. Zincirden salıncağımız vardı. Hırsız zincirleri gelip çalmış gitmiş. Şurada çocukların salıncakları. Hadi çay içmiyor muyuz ya? Hadi çay zamanı.
Öyle?
Daha elli ağaç daha varsa işimiz zor.
Ya.
Sahibi yok bence. Yangın var anne.
Video mu bu?
Yangın var gibi görünüyor.
Ay bir sessiz ol.
Ben de arabanın şurasına oturuyorum.
Hepsini yeme kız böreklerin. Sana da bırak.
Ama şöyle olursa, baksana anne bana bak.
Tamamdır.
Şöyle. Taşa da oturabilirsin bak. Taşta da.
Dökeceksin şimdi, dökeceksin sallaya sallaya bak yarısı yere döküldü.
Otur bir yere.
Sırayla biniyoruz Elif. Bir ben bir ben.
Şeko. Şeko yok mu Şeko?
Şeker yok.
Şeker yok.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Canım soyadı şeker olanın şekere ne gerek var kuzum?
Elif bir şey söyleyeceğim gel.
Duydun? Ha bu var.
Elif bir şey söyleyeceğim.
Al. Al. Hadi.
Al anne.
Kalkamam buradan. Gel.
Yarına yağmur gelecek diye hepsine gübre atmaya çalıştık. Şimdi kalan ağaçlar var. Onlara da başlayalım. Hazır burası çıkmışken şu en karşı beyaz çizgi olan yer yeni otoban sanırım bir aya açılır galiba. Şu yakındaki de hemen şurası ise çevre yolu.
Aydın şu aradan görünüyor. Hava yağmura yağacak, bir türlü yağmıyor.
Abi çapa orada mı?
He, burada burada. Dora yardımcı oluyor abi sana. Bu kadar çalışmaya. Salata nerede? Of of of.
Şimdi yanacak sonra
Yeme yanında yat.
Sen değil mi götüreceksin anne?
Bugünlük işi bitirdik. Böylelikle bugünü kapattık. Artık gitme zamanı.